Yeşille kilit kavramların altını çiziyorsunuz. beş altı tane kilit kavram, kelime yani anahtar kelimeler. Kırmızıyla önemli satırlar, maviyle atlanmaması gereken yerler, siyah kurşunla e, notlar alıyorsunuz. Şimdi birinci bölüm bitti. Birinci bölüm bitince ikinci bölüme hemen geçmiyorsunuz. Burası meselenin püf noktası işte. Temizlik operasyonu burada başlıyor. Tamam mı? Tekrar başa dönüyorsunuz. İlk önce yeşille çizdiğiniz kilit kavramları on on beş saniyede hızla gözden geçiriyorsunuz. Ne oluyor? Asıl lübbün lübbü, özün özünü alıyorsunuz. Tamam mı? Bakın dikkat edin. Bütün metnin özünü, omurgasını alıyorsunuz, çekirdeğini. Ondan sonra kırmızıyla çizdiğiniz yerleri okuyorsunuz tekrar. on on beş dakika, fazla vakit almaz. on on beş dakika. Ondan sonra son olarak da o satırları yukarıya aldığınız, çektiğiniz satırları, cümleleri okuyorsunuz falan. Asıl okuma budur. Ondan sonra ikinci bölüme geçiyorsunuz. Bu e, acayip bir şekilde ne yapar biliyor musunuz? Bir, yoğunlaşmanızı sağlar. Bu sayfayı görsel bir şeye dönüştürüyor, tabloya dönüştürüyor. Kırmızı, yeşil, mavi, siyah. Yani görsel hafıza dedim.